Oyun Kurucusu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Pardon pardon baştan alıyorum. KaraBozkır kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oyun oynamayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir haber vermeye geldim. Aslında iki haber. E, arkadaşlar bildiğiniz üzere önceki videomda da söylemiştim. E, canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Bugün saat on dörtte. Basketbol arenada oynayacağız arkadaşlar. Yani bir saatlik bir video olur büyük ihtimalle. E, hepinizi canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Ve ikinci çok güzel haber de arkadaşlar, artık kanalım e, pardon pardon kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Kanalımın adı artık KaraBozkır. Siz de görmüşsünüzdür. E, bildiğiniz gibi önceden oyun kurucuydu ama artık KaraBozkır olarak anılacak arkadaşlar. Videomuz bir dakika sürdü. Çok kısa sürdü. Ama yapacak bir şey yok. Canlı yayında hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.